Herkese merhabalar. Yeni bir videoma tekrardan hoş geldiniz. Gün geçmiyor ki yine Kanada'nın başkenti Ottawa'nın bir ulaşım probleminden bahsetmeyelim. Anlatıma geçmeden bu videoyu beğenip abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Haydi o zaman gelin başlayalım. Bu sefer bahsedeceğim problem tren hattı ile ilgili değil, otobüslerle alakalı. Eminim pek çok kişi iki katlı otobüsleri hatırlayacaktır. Çocukken Ankara'da çok fazla binmeyi seviyordum iki katlı otobüslere, özellikle üst katına. Yanlış hatırlamıyorsam İstanbul'da da vardı bu otobüslerden. Eminim ki pek çok kişi bu iki katlı otobüslerde en yukarıya çıkıp sürücünün üst kısmında, yani en önde oturmayı çok sevmiştir. Ben de çok severdim ve açıkçası hala da çok seviyorum. Ama Ottawa'da bugüne kadar yaşanmış otobüs kazalarından, özellikle de iki katlı otobüslerde en üst katta en önde oturan kişiler bir kaza anında şoförün etkilendiği gibi onlar da etkileniyorlar açıkçası. Ve bu biraz beni korkuttu. Şimdi gelin bugüne kadar çok konuşulmuş Ottawa'da bu iki katlı otobüslerin karıştığı kazalara bakalım. İlki iki bin on üç senesinde, yani ben Kanada'ya gitmeden üç sene önce yaşanmış. Ottawa'nın bir banyosu olan Barrhaven'da Fallowfield isimli bir durak var. Bu durak senin için ne anlam ifade ediyor diyecek olursanız, homestay videomda ya da diğer konaklama videolarımda anlattığımı bilmiyorum ama ben de Kanada'ya ilk geldiğim sene hazırlık okurken homestay evim Barrhaven'daydı ve bu duraktan her gün geçiyordum ben de. Bu durağın en büyük kilit noktası bulunduğu yerde aynı zamanda bildiğiniz tren hattının, yani şehirler arası giden tren hattının bir durağı da olması. Ve Barrhaven'daki otobüsler bu duraktan itibaren kendine özel bir hattan gitmeye başlıyorlar. Yani sadece otobüslerin gittiği bir hatta giriyorlar, bir yola giriyorlar. İstanbul'daki metrobüs hattı gibi düşünebilirsiniz. Yani oraya hiçbir şekilde arabalar çıkamıyor. Ve tahmin edebileceğiniz gibi tren raylarının üstünden geçiyor. Yani o anda tren geçiyorsa bariyerler iniyor ve otobüsler bekliyor. Tren geçtikten sonra da bariyer açılıyor ve otobüsler yoluna devam ediyor. Bu kaza ise tam tren geçerken iki katlı otobüsün duramamasıyla oluyor. Ve bu kaza sonucunda altı kişi hayatını kaybediyor. İstiyorsanız gelin sizlere bu kaza anı ile ilgili fotoğrafları paylaşayım şimdi. Gördüğünüz gibi otobüs bayağı dağılmış, tren raylarından çıkmış. Yani çok büyük bir kaza gerçekten. Ve tahmin edebileceğiniz gibi otobüsün sürücüsü ve onun üstündeki kişiler vefat etmiş. Ve tabii ki sürücü hayatta olmadığı için bu kazanın niye olduğunu, nasıl olduğunu hala da kimse bilmiyor. Yine bu kazayla ilgili detaylı bilgi almak isterseniz Wikipedia'dan bulduğum kaynağı sizlerle de paylaşıyorum açıklamalar kısmında. Ve bu kazanın çıkan son raporlarına göre ise sürücünün dikkatinin dağıldığını, o yüzden duramadığını söylemişler. Ama bu gerçek sebep midir bilinmez. Diğer bir kaza ise iki bin on dokuz senesinde ben Kanada'dayken olmuştu. Yine bu bahsetmiş olduğum sadece otobüslerin gittiği hatta bir otobüs durağa yaklaşırken duramıyor ve durağa çarpıyor. Ve tabii ki yine bir iki katlı otobüs. İsterseniz bu kazanın resimlerini de göstereyim sizlere.
Kaza anında üç kişi hayatını kaybediyor fakat bu sefer sürücü hayatta kalıyor ve zaten bu olaydan sonra tutuklanıyor. Allah'tan iki bin on dokuz senesinde bu kaza olduğu zaman e, okul yurdunda kalıyordum ve artık otobüs hattını kullanmıyordum. Ve bu olayın sonunda sürücüye otuz sekiz tane ceza kesilmiş. Yani çok ciddi yaptırımlar da var. Acaba aynı olay bizim ülkemizde olmuş olsaydı, ki bugüne kadar olmuş bir sürü kazalar var. Tren kazaları olsun ya da diğer kazalar olsun. Acaba nasıl olurdu? Sonuç olarak bu videoyu bir toparlamam gerekirse, benim bu yaşanmışlıklardan sonra çıkardığım Kanada'da, Ottawa'da iki katlı otobüslerde en üstte ne kadar oturmayı sevsem de özellikle de en ön kısımda otururken bayağı bir düşünüyorum yani. Tabii kimse bilemez yani, otobüsün önünde olursunuz, kaza olursa bir şey olmaz, ortasında oturursunuz, o zaman bir şey olabilir. Bunu hiç kimse bilemez ama yani bugüne kadar yaşanmış kazalardan sonra ne olursa genellikle ya şoföre ve onun üstündeki kısımdaki oturan kişilere oluyor. Eğer bir gün Ottawa'ya gelirseniz ve toplu taşıma kullanırken karşınıza iki katlı otobüs çıkarsa üst katın en ön kısmı ne kadar boş olsa da bence bir düşünün derim. Ben de ciddi anlamda her böyle bir otobüse denk geldiğim zaman düşünüyorum. Ve oraya otursam bile her zaman bir tedirginlik oluyor üstümde. Allah şimdi çarpacağız, Allah şimdi bir şey olacak falan diye. Bu olayı da sizlerle paylaşmış olmak istedim. Yine bu tarz anlatmamı istediğin ilginç şeyler varsa mutlaka yorumlarda benimle paylaşın. O zaman bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.